Beşinci ikaz, ey dünya perest nefsim! Acaba ibadetteki füturun ve namazdaki kusurun meşagil-i dünyeviyenin kesretinden midir? Veyahut derdi maişetin meşgalesiyle vakit bulamadığından mıdır? Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Sen istidat cihetiyle bütün hayvanatın fevkinde olduğunu ve hayat-ı dünyeviyenin levazımatını tedarikte, iktidar cihetiyle bir serçe kuşuna yetişemediğini biliyorsun. Bundan neden anlamıyorsun ki vazife-i asliyen hayvan gibi çabalamak değil, belki hakiki bir insan gibi hakiki bir hayatı daime için say etmektir. Bununla beraber meşagil-i dünyeviye dediğin, çoğu sana ait olmayan ve fuzuli bir surette karıştığın ve karıştırdığın malayani meşgalelerdir. En elzemini bırakıp, güya binler sene ömrün var gibi en lüzumsuz malumatla vakit geçiriyorsun. Mesela Zuhal'in etrafındaki halkaların keyfiyeti nasıldır ve Amerika tavukları ne kadardır gibi kıymetsiz şeylerle kıymetdar vaktini geçiriyorsun. Güya kozmografya ilminden ve istatistikçi fenninden bir kemal alıyorsun. Eğer desen, beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve fütür veren öyle lüzumsuz şeyler değil, belki derdi maişetin zaruri işleridir. Öyleyse ben de sana derim ki, eğer yüz kuruş bir gündelik ile çalışsan, sonra biri gelse, dese ki, gel on dakika kadar şurayı kaz, yüz lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Sen ona, yok gelmem, çünkü on kuruş gündeliğimden kesilecek, nafakam azalacak desen, ne kadar divanece bir bahane olduğunu elbette bilirsin. Aynen onun gibi sen şu bağında nafakan için çalışıyorsun. Eğer farz namazını terk etsen, bütün sayin semeresi yalnız dünyevi ve ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. Eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne medar olan namaza sarf etsen, o vakit bereketli nafakayı dünyeviye ile beraber senin nafakayı uhreviyene ve zat-ı ahiretine ehemmiyetli bir menba olan iki madeni manevi bulursun. Birinci maden, bütün bağındaki yetiştirdiğin, çiçekli olsun meyveli olsun, her nebatın, her ağacın tesbihatından güzel bir niyetle bir hisse alıyorsun. Haşiye bir, bu makam bir bağda, bir zata, bir derstir ki bu tarzla beyan edilmiş. İkinci maden, hem bu bağdan çıkan mahsulattan kim yese, hayvan olsun, insan olsun, inek olsun, sinek olsun, müşteri olsun, hırsız olsun, sana bir sadaka hükmüne geçer. Fakat o şartla ki sen Rezzak-ı hakiki namına ve izni dairesinde tasarruf etsen ve onun malını onun mahlukatına veren bir tevziyat memuru nazarıyla kendine baksan.
İşte bak, namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder, ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybeder ve saye pek büyük bir şevk veren ve amelde büyük bir kuvve-i manevi temin eden o iki neticeden ve o iki madenden mahrum kalır, iflas eder. Hatta ihtiyarlandıkça bahçecilikten usanır, fütur gelir. Neme lazım der. Ben zaten dünyadan gidiyorum. Bu kadar zahmeti ne için çekeceğim diyecek, kendini tembelliğe atacak. Fakat evvelki adam der, daha ziyade ibadetle beraber sayi helale çalışacağım. Ta kabrime daha ziyade ışık göndereceğim, ahiretime daha ziyade zahire tedarik edeceğim. Elhasıl ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarınsa senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. La ekal günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçe-i uhrevi olan bir mescide veya bir seccadeye at. Hem bil ki her yeni gün sana hem herkese bir yeni alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan senin o günkü alemin zulümatlı ve perişan bir halde gider. Senin aleyhinde alemi misalde şehadet eder. Zira herkesin her günde şu alemden bir mahsus alemi var. Hem o alemin keyfiyeti o adamın kalbine ve ameline tabidir. Nasıl ki aynende görünen muhteşem bir saray, aynenin rengine bakar, siyahsa siyah görünür, kırmızıysa kırmızı görünür. Hem onun keyfiyetine bakar. O ayne şişesi düzgünse sarayı güzel gösterir, düzgün değilse çirkin gösterir. En nazik şeyleri kaba gösterdiği misüllü, sen kalbinle, aklınla, amelinle, gönlünle kendi aleminin şeklini değiştirirsin. Ya aleyhinde ya lehinde şehadet ettirebilirsin. Eğer namazı kılsan, o namazınla o alemin sani zülcelaline müteveccih olsan, birden sana bakan alemin tenevvür eder. Adeta namazın bir elektrik lambası ve namaza niyetin onun düğmesine dokunması gibi o alemin zulümatını dağıtır ve o her cümerci dünyeviyedeki karma karışık perişaniyet içindeki tebeddülat ve harekat, hikmetli bir intizam ve manidar bir kitabeti kudret olduğunu gösterir. Allahu nurus semavati vel ard ayeti pür envarından bir nuru senin kalbine serper. Senin o günkü alemini o nurun inikasıyla ışıklandırır. Senin lehinde nuraniyetle şehadet ettirir. Sakın deme benim namazım nerede, şu hakikati namaz nerede? Zira bir hurma çekirdeği bir hurma ağacı gibi kendi ağacını tavsif eder. Fark yalnız icmal ve tafsille olduğu gibi senin ve benim gibi bir aminin velev hissetmezse namazı büyük bir velinin namazı gibi şu nurdan bir hissesi var, şu hakikatten bir sırrı vardır velev şuurun taalluk etmezse.
Fakat derecata göre inkişaf ve tenevvürü ayrı ayrıdır. Nasıl bir hurma çekirdeğinden ta mükemmel bir hurma ağacına kadar ne kadar meratip bulunur, öyle de namazın derecatında da daha fazla meratip bulunabilir. Fakat bütün o meratipte o hakikat-ı nuraniyenin esası bulunur. Allahümme salli ve sellim ala men kâle es-salatu imâdü'd-din ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.